Videoların olacak. Ata bebiş böyle yaptı diyeceğim. Annesini üzdü diyeceğim. Babaannesini üzdü diyeceğim. Ondan sonra da babasına güldü diyeceğim. Agu yap oğlum. Agu yap oğlum. Agu. Agu. Patır kütür salıyorsun. Oyuşum. Sen nereye bakıyorsun? Yemediğin biberonuna mı bakıyorsun oğlum sen?
Biberonum.
Yarım bıraktığın biberona mı bakıyorsun? Ata. Oğuşum. Pişt.
Canım nereye bakmak istersen bakıyor.
Küçük adamım benim. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen? Babaanne gitti. Babaanne gitti, seni bıraktı da gitti. Agu yapamayacaksın artık. Gülücükler yok babaanneye.